Ve ilk düdük geliyor. Maça Amed Sportif faaliyetler başladı. İyi pas, Gökdeniz şut, kaleci çıkardı Erce. Hemen başladı oyun. Sağ kanatta Murat. Son çizgide ortayı yaptı. Diagne çevirdi. Bir kafa gol. Top ağlarda. Yakın mesafede Fernando tamamladı. Fernando Andrade 1-0. Caner. Caner çok iyi bir pas. Gol şansı. Şut ve gol. Top ağlarda gol. Ahmet Bolat attı. 1-1 oldu. 28. dakika. Koşuyu bekledi. Murat'ın önüne gönderdi. O çevirdi. Şut ve gol. Mbaye Diagne asistin yanına gol ekledi. Uzun top sağ kanada geçmiyor. Tek top şimdi savunma arkasına. Kadir ceza sahasında. Yerde kaldı. Önce penaltı noktasını göstermişti ama ardından offside'ı verdi Ömer Faruk Gültekin. Diasaba yerden. Emrah şimdi Murat yine benzer noktada hata destek ortası kafa gol. Top ağlarda Fernando. Uğur Adem Gezer havalandırdı en arkada Diasaba. Saba'dan Murat Uçar'a doğru. Murat. Murat ortayı yaptı. Kafa ve gol. Emrah Başsan. Sağ kanatta Diasaba bıraktı şimdi Fernando. Yerden oynadı. Tek top içeri doğru. Diasaba! Diasaba 5-1. Sol kanada uzun mesafeli. Cihan. Afena Cihan boşta kaldı. Aldı şimdi. Bıraktı yerden şut ve gol. 6-1. Adama Traore. Felix Afena Cihan'ın oradaki baskısı devamında servisi yaptı. Çektar bıraktı. Moreno. Moreno yerde kaldı. Ve karar penaltı. İzleme tavsiyesinde bulundular. Karşılaşmanın hakemi VAR monitöründe. Sahaya döndü karşılaşmanın hakemi ve penaltı kullanılacak. Topun başında Mbaye Diagne. Mbaye Diagne. 85. dakika 7-1. Uzak mesafe içeri doğru geçmiyor Sinan. Sağ kanatta Murat. İyi sarktı, çevirdi ve gol. Mbaye Diagne hat-trick yaptı. Ve Ömer Faruk Gültekin 90 dakikayı bitiriyor. Adana Demirspor 1, Amed Sportif Faaliyetler 8 maçın sonucu.